Evet millet, selamlar, hoş geldiniz. İnanın bu videoyu hazırlamak, çekmek için yaklaşık bir buçuk iki saatten beri uğraşıyorum. Oyuna giriyorum, oyun oynuyorum. Ee, ya yarım oyuna giriyorum, beni sonradan bir oyuna atıyor. Ya böyle e, güzel bir oyuna girdiğimi düşünüp işte tam bir modla böyle hazırlanmışken, e, heyecanla böyle bir şeyler yapmaya çalışacakken takım arkadaşım beni vuruyor. İşte ne bileyim böyle saçma sapan abuk sabuk şeyler oldu, bir türlü doğru düzgün toparlayıp bir video yapamadım. Bakalım bu oyunda belki iyi yapabiliriz bir şeyler. Personel odası açık bölge diyor. Ee, sokak girişinden girebiliriz. Bankayı oynayacağız. Ink ile bir deneyebiliriz. Şimdi burada
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
bomba burada zaten. Bombanın yerini biliyoruz. Şöyle spotladık. Ben üst taraftan girebilirim diye tahmin ediyorum.
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion.
Bakalım drone'u buraya saklayabilecek miyiz? Hemen hızlı bir şekilde.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Evet, burada Caveira'mız var.
Reload! In position! Going live.
Vigil da var galiba. Evet, tam burada.
You have dropped the defuser.
Reloading.
Vurmaya çalıştık ama hiç vuramamışız. Güzel, güzel. O da güzel. O da güzel. Hemen tak diye de önüne çıkmışız. Ne hikmetse.
Friendly, last operator standing.
The defuser is now secured.
Üst kattan gireyim dedim ama onu da beceremedik.
The defuser has been recovered. You must recover the defuser. All friendlies have been eliminated.
Evet, ilk round'dan etkili olamadık maalesef. Ee, bodrum kat, dolaplar, televizyon odası. Yani Capitao aldım ama bilemedim, sanki Ying'de alabiliriz gibi.
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
Evet, Ying aldım. Değiştirdim fikrimi. Bu sefer ilk rounddaki yer değil, bir alt kattaki yer.
Ten seconds. Five seconds to go.
Drone saklayabilirsek eğer
Proceed to bomb's location and defuse it.
güzel olacak. Tamam, kamerayı kırdılar. Drone'u var. Ali Bey'i gördüm ama vuramadık. Allah Allah, vuramıyorum ya, vuramıyorum, çıldırırsın ya. O da bizi bekliyormuş.
You have dropped the defuser. One friendly operator remaining.
Arkadaş nasıl bir şeyin içine düştük ya? Allah Allah.
All friendlies have been eliminated.
İlginç, ilginç.
Milletin bugün oynayacağı tuttu. Başka zaman kimse bu kadar aşağı yukarı bir şey oynamıyor. Genelde stabil sabit oynuyorlar. İlginç, bize gelince böyle farklı oynayış stilleri olabiliyor demek ki. Legion'la deneyeceğim bir de şansımı bakalım.
Be ready to engage Op four.
Onunla bir şeyler yapabilecek miyiz? Şuraya kamerayı kurdum.
Ten seconds. Five seconds left.
Yani bu hazırlık süresi çok kısa sürüyor.
Bomb located by Op four.
Oh, koydular. Nihayet. Sürpriz.
Setting needle candy.
Allah Allah. Vuramadık.
Op four, last operator standing.
Neyse, Allah'tan Castle vurdu da Bandit uzakta adam. Acaba adamı mı gördü yoksa? Ha, burada, burada. Şöyle spotlayalım. Bütün herkes görsün. Tamam, çok güzel.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Nihayet ya, sonunda iki tane adam vurmuşuz da yani. <clears throat> Sabahtan beri ya bir şanssızlık, bir kısmetsizlik gidiyor. Bir de dört kişi kaldık şimdi de. Çok iyi. Silah kaplamasını değiştirsem diye baktım ama çok gerek yok. Başka bir seçeneğimiz yok çünkü.
Be ready to eliminate hostiles.
Evet. Bakalım çevirebilecek miyiz yoksa nanay mı olacağız?
Time for some serious protection.
Şu üst katlarda hatch'ler var, onları kapatayım. Burası kapalı. Burası güzel.
Ten seconds left. Five seconds to insertion.
Burası açıkmış.
Bomb located by Op four.
Ay. Vurdum ama.
One friendly operator remaining.
Yine eşe öldük ya. Ay Allah.
Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Defuser located. Disable it.
Buradan dönmez.
All friendlies were eliminated.
Dönmeyeceği çok da biraz da belliydi açıkçası ama neyse, en azından denedik.
Mission failure.
Denedik. Yapmaya çalıştık. Oldu olmadı. Bir şey diyemeyeceğim ama en azından denedik. Böyle de bir Glaz görseliyle efendim veda edelim. Ufak bir video oldu. Belki kısa bir video oldu. üç birlik bir mağlubiyetimiz söz konusu. Belki ilerleyen oyunlarda işleri tersine döndürebiliriz. Bizden kim iyi oynamış? Çok kimse aman aman iyi oynamamış. O yüzden bir şeyler vermeye gerek yok. Evet, bu bugünlük, bu oyunluk bu kadar olsun. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle Rainbow'la ve farklı serilerle devam edeceğiz. Görüşürüz, hoşça kalın.